Evet arkadaşlar, doctordonate YouTube kanalında yine bir videomuzda hile ifşa videosunda gördüğünüz karaktersiz pislik hile açmış bir hileyle daha sizlerle birlikteyiz. Son günlerde hileler gerçekten çok fazla arttı ve biz bu hilelerle mücadele etmek için arkadaşlar elimizden geleni yapıyoruz. Bu hileyi birisinin durdurması, birisinin ona dur demesi lazım. Bakalım hileci karaktersiz ölecek mi yoksa öldürülebilebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. beş numaralı takım, önünüzde adam var. Arkanızda başka bir takım var. Takımlar, birbirinizi öldürmeyin. Önce hileciyi öldürün takımlar. Adamda ne biçim hile var ya. Görme mörme her bok var arkadaşlar adamda. Görme hilesi, uçma hilesi, yandan kaçma hilesi, yandan yeme hilesi. Sana şimdi yandan yedireceğim. Bekle sen, sen bekle sen. Sen orada bekle, ben senin ağzını kıracağım. Senin ağzını, ağzının ortasına salıncak yapacağım oğlum senin. Beyler şu adamı bir öldürün ya. Beyler şu adamı bir öldürün ya. Adamın yerini gösteriyorum. Adamın yeri burası. Adamın yeri burası. beş numaralı takım. on altı numaralı takım. Sen arkadan dolansana. Biriniz arkadan dolanın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamın ismi Yüce Allahsız. Adamın isminde meymanat yok zaten şerefsizin. Pardon arkadaşlar, şarapsız diyecektim, şerefsiz demişim. Şarapsız pezebek. Evet arkadaşlar, şu anda hayvan gibi saklanıyor. Kaçacak delik arıyor. Kaçacak delik arıyor. Evet beyler, bakalım bu adamı kim öldürerek çark çekilişine hak kazanacak? Bu adamı öldüren adamın oyunu... Evet, Şakir geldi. Moderatörüm geldi Şakir. Şakir sen onu alırsın Şakir. Şakir alıyor arkadaşlar. Moderatörüm geldi ve gebertti. Adamsın lan Şakir. Adamsın koçum benim. Beyler Şakir aldı. Şakir benim moderatörüm biliyorsunuz. Yıllarca, aylarca benim eğitimimden geçti ve P U B G Mobile komutanımız. Beyler P U B G Mobile komutanımızı bir alkışlayalım. Şakir koçum kendi kendini bir alkışla. Ee, ve bundan sonra kimseyi öldürmeni istemiyorum. Kendine bomba atarak oyundan çık Şakir. Bu sana bir emirdir. Öldürme Şakir, öldürme. Öldürme. O adamları öldürme. Komutanın olarak emrediyorum. Kendine bomba at, oyundan çık. Asker kendine bomba at. Oyundan çık. Sen görevini yaptın, aferin. Başka kimseyi öldürmüyorsun. Başkalarının hakkını yeme. Tamam, Şakir'i bitirin. Şakir'cim. Adamsın kardeşim benim. on dokuz numara sen devam edebilirsin yoluna. Şakir kardeşim bir yere ayrılma. Oyundan sonra beraber oynayacağız. İşte arkadaşlar doctordonate böyle bir kanaldır. Benim moderatörümün gözlerinden öpüyorum senin. Koçum benim.
Aslanım benim. Sürekli antrenman yapıyor arkadaşlar. Şakir bu insanlara karşı sürekli antrenman yapıyor. Sizlerin hakkını yememek için, sizleri öldürmemek için ben moderatörüme emir verdim ve oyundan çıkmasını söyledim. Moderatörümün gözlerinden öpüyorum. Seni gerçekten çok seviyorum güzel kardeşim benim. Sana yakışanı yaptın. Beyler, sohbetteki arkadaşlar, benim yüce gönüllü moderatörüm ve sevgili P U B G Mobile komutanım için bir alkış gönderir misiniz? Beyler, Şakir komutanım için bir alkış gönderir misiniz beyler? Beyler, benim yüce gönüllü komutanım Şakir için bir alkış gönderir misiniz? Şakir kardeşim için bir alkış gönderir miyiz beyler? Arkadaşlar, Şakir kendi kendini öldürdü çıktı, benim moderatörüm. Öbür hileciyi de Şakir öldürdü. Görmediniz mi? Gözünüzün önünde çocuğa emir verdim. Kendini öldür dedim. Öldürdü çıktı ya. Öbür hileciyi bilmiyoruz biz. Başka hileci yok şu anda yayında. Herkes iki kill almış. Hileciler temizlendi. Şakir de oyundan çıktı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir hileci videosunda böyle sonuna geldik. Hileci kaçacak yer aradı ve Şakir kardeşimizin gözlerinden öpüyorum. Bu videomuzu yarın veya en yakın zamanda sizlerle paylaşacağız. Şakir, adam gibi adamsın koçum benim.